Koza altına şöyle bir bakınca senin de aklından geçiyor mu? Acaba tren kaçtı mı yoksa bu daha yolun başı mı diye? Çünkü elimdeki grafiğe bakıyorum, adeta yer çekimine meydan okuyor. Yani sanki bir rampadan kalkan roket gibi dik bir tırmanış var.
Evet evet, o tırmanış çok net.
Fiyat şu an otuz altı virgül sıfır sekiz T L. Günlük artış yüzde bir virgül on iki gibi görünüyor ama bu küçük bir detay. Asıl hikaye grafiğin tamamında.
Hı hı.
Ve işlem hacmi altmış üç milyonun üzerinde. Bu bana diyor ki bu yükselişin içi boş değil, arkasında ciddi bir talep var. Hani kuru bir spekülasyon değil bu.
Kesinlikle öyle ama işte bu tarz roket gibi hareketler yatırımcının en büyük korkusunu da tetikliyor.
Tepeden yakalanmak.
Aynen öyle, tepeden maliyetlenmek. Bak, bu kadar dik açılı bir tırmanışın bir noktada soluklanması, yani bir düzeltme yapması teknik olarak neredeyse kaçınılmazdır.
Yani bir yorulma belirtisi bekliyorsun.
Bekliyorum çünkü göstergeler de bunu söylüyor. Mesela R S I, yani göreceli güç endeksi şu an yetmiş sekiz seviyesinde. Bu ciddi bir rakam. Elimdeki verilere göre Koza'nın geçmişine baktığımızda R S I yetmiş beşi aştığı son dört seferin üçünde hisse sonraki iki hafta içinde ortalama yüzde on düşmüş. Yani bu bir şey, istatistiksel bir sinyal.
Anladım. Ama peki ya Vizyon iki bin yirmi beş ise, yani bu kısa vadeli e, geri çekilmeler uzun vadeci için tam bir alım fırsatı olamaz mı?
Olabilir tabii.
Sonuçta küresel piyasalardaki belirsizlikler, jeopolitik riskler falan derken ons altının hareketliliği de Koza'yı hep bir güvenli liman adayı yapıyor. O rüzgar arkadan esmeye devam etmez mi sence de?
Bu çok iyi bir bakış açısı. Ama sadece küresel belirsizliklere bel bağlamak biraz riskli olabilir. Yani ons altın da iki bin doların üzerine çıkmakta zorlanıyor. Bence şirketin kendi iç dinamikleri, operasyonel verimliliği çok daha önemli olacak. Eğer Vizyon iki bin yirmi beş ise fiyattan çok şirketin temel hikayesine odaklanmak lazım. Özellikle de kapa düşen haberlere.
Mesela o en son açıkladıkları Marmara'daki yeni saha etüt raporu gibi mi? Hani beklentiler büyüktü ama o raporun fiyata henüz tam bir etkisi olmadı sanki.
Tam olarak o.
Belki piyasa daha somut rakamlar, rezerv miktarları görmek istiyordur.
Kesinlikle. İşte uzun vadeli yatırımcı bunları takip etmeli. Günlük grafikteki dalgalanmaları değil. Teknik olarak da konuşursak, şu anki otuz altı T L seviyesi psikolojik bir eşik. Eğer fiyat bunun üzerinde kalıcı olursa, o zaman analistler kırk T L ve üzerini konuşmaya başlar. İşin rengi değişir.
Peki ya satış gelirse?
Oradan bir kar satışı gelirse, panik yapmadan izlenmesi gereken ilk ciddi destek otuz iki virgül elli T L seviyeleri, daha önce direnç orası. Eğer fiyat oraya kadar çekilip hacimli bir alımla karşılaşırsa o zaman yükselişin devamı için sağlıklı bir mola verdi diyebiliriz.
Bu grafik bana iki bin yirmi birdeki başka bir ralliyi hatırlatıyor.
Evet.
Orada da herkes roketten bahsederken sonu hüsran olmuştu. Her yükselişin dinamiği farklıdır tabii ama ders çıkarmak lazım.
Bu arada bu tarz derinlemesine analizleri faydalı buluyorsan, sohbetimize küçük bir katkıda bulunmak için videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve tabii ki kanala abone olmayı unutma. Senin desteğinle daha çok konuyu böyle masaya yatırabiliriz.
Özetle şunu söyleyebilirim. Borsada fırsatlar asla bitmez. Önemli olan sermayeyi koruyarak oyunda kalabilmek. Yani roketin hızı başınızı döndürmesin, emniyet kemerini takılı tutmakta her zaman fayda var. Şaka bir yana, anlık heyecanla verilen kararlar en pahalıya patlayanlar oluyor genelde.
Harika bir özet oldu. Yani elimizdeki verilere göre koza altındaki bu hareketlilik hem heyecan verici fırsatlar sunuyor hem de dikkatli olmayı gerektiren ciddi riskler barındırıyor. Peki sana göre bu grafikteki roketin yakıtı ne kadar daha yeter? Bu tırmanışı küresel belirsizlikler mi, yoksa şirketin kendi potansiyeli ve belki de açıklayacağı yeni rezervler mi sürdürecek?